Şimdi de yanımda Başçiftliğin özel fotoğrafçısı Nazih Karakoç var. Açılışımıza hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle bu ölü halde duran bir tesisi tekrar canlandırdığı için Yunus Bey'e çok çok teşekkür ediyorum ve grubuna çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten burası yıllardır boştu, atıl durumdaydı. Biz gelip gidiyorduk ama yüreğimiz yanıyordu. Çok şükür Yunus Bey'in sayesinde bura inşallah bundan sonra bu şekilde şenlenecek. Düğünler olacak, nişanlar olacak belki. Kışın inşallah kışın daha güzel oluyor. Kışları da burada. Biz gerçekten çok çok mutluyuz. Ben doğa fotoğrafçısıyım. Başçiftlik İskençir Ovası'nın tek yani bu bölgede hizmet veren insanıyım. Doğacıyım. Dağlarda, taşlarda, bu gördüğünüz yaylalarda tek başıma da olsa çadırımı, çantamı alıp geziyorum. İnşallah biz de gönlümüz gerçekten rahatladı. Yunus Bey'e böyle bir burayı canlandırdığı için. İnşallah biz memleketimizi seviyoruz, Tokat'ımızı seviyoruz, Başçiftliğimizi seviyoruz. İnşallah bundan sonra biz de elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz, yardımcı olacağız. Ne gerekiyorsa yapacağız, yaptıracağız. Çok memnunuz, mutluyuz.